Evet. Bugün Hamza Alim'le beraber Bauhaus'tayız. Rindermulch aldık bahçe için. Çiçeklerin arasına sereceğiz. Unkraut, yabancı otlar çıkmasın diye. Değil mi Hamza Ali?
Ya.
Elektroabteilung nerede Hamza Ali?
Geldik.
Bura mı?
Ee.
Tamam, haydi dostlar, devamında görüşürüz sonra. Şöyle gel oğlum. Şu ne? Lasur. Randschutz Lasur. Evet. Getirdik, yükledik arabamıza. Şimdi birazdan bahçeye götürüp bunu serpeceğiz. Bunu nereye serpeceğiz? Şurada bir örnek göstereyim. Mesela şöyle şu şekilde çiçekliğin arasında yabancı otlar bitmesin diye şu aralarına döküyoruz. Bu ağaç kabuğu. Ağaç kabuğu da yabancı otların bitmesine engel oluyor. Rindermulch Almancası. Evet. Hamza el arabasını getiriyor. Şimdi gidelim o şeyleri yükleyelim bakayım. Hamza, buldun mu oğlum? Aferin sana. Haydi bakayım. Çekiyor.
Ja.
Bu getirdiğimiz ağaç kabukları zararlı otların bitmesini engelliyor. Çiçeklerin arasına falan döküyorum böyle. Yapamadım. Bugün yapıyorum. Şu şekilde güzelce her tarafı kapatıyoruz. Şu o tarafı çek, orayı yaptım. Arası boş duracak şekilde böyle güllerin. Şöyle biraz da bastırma.
Tamam, şuraya dağıtayım. Burada nane var. Nanenin üstüne atmıyorum. Nedense nane de çıkmaz. Ah. Şu şekilde bak, bunlar nane. Böyle iyidir bu. Tamam.